Dostlar herkese merhaba. Uzun bir zamandır yoktum. Ee, tekrardan geldik. Ama e, kendimizle beraber bir şeyler daha getirdik. <clears throat> Seslerden duyuyorsunuz. Önceki videolarımı izlediyseniz bizim çiftliğimiz biraz daha ufaktı. Şimdi yeni bir çiftliğe geçtik. Yeni bir hayvan aldık. Yeni bir sürü aldık kendimize. Şimdi size onları göstereceğim. Şimdi tavuklarımızı dışarı salacağız. Size daha rahat görün diye. Baba sen şimdi geri geri çık oradan. Hayvanları çıkartalım. Evet arkadaşlar. Şimdi tavukları ben içeriden kovalayayım ki dışarı doğru çıksınlar diye. Evet. Şu an çıkıyorlar. Arkadaşlar bayağıdır dışarı çıkmadıkları için şu an biraz ne yaptıklarını bilmiyorlar. Birçoğu çıktı ama hala kabul etmeyenler var. Uzun zamandır yoktuk. Ee, bir şeyler düşünüyorduk. Planladık. Ee, şimdi yeni bir tavuk çiftliği aldık. Ee, içlerinde on iki adet Türkan var, Sultan var, e, Waydotte Silver var, Mavici var, Yeşilci var, Astrolop var, Sussex var, Lohman Brown var. Burada şu an arkadaşlar lohmanlarımız var. Şurada Türkanlarımız var. Şöyle göstereyim size de. Sağlıkları yerinde. Altın, altın siyah karışımı. Beyazı var arkadaşlar. Kırmızısı var. Arkadaşlar yaklaşık üç aydır bizde bunlar. üç aydır biz bakıyoruz. Sorun yok. Temizler, sağlıklılar. Ee, dört gün önce yaklaşık dört gün önce bir ilan attım. Ee, elimizdeki horozları çıkarmak için. Üç, üçüncü günde hepsini sattık. Bir sekiz on tane meşhur olan, ötmesinden meşhur olduğu için deniz horozumuz vardı. Waydotte Silver vardı. Ondan sonra iki tane mavici, bir tane yeşilcimiz vardı. Şöyle sultanımız var. Şöyle bir adet sultan var. Şöyle lohmanlarımız çok arkadaşlar. Yaklaşık bir seksen doksan tane yakın lohmanımız var. Evet, şöyle Hint kırması paçalımız var. Evet, yine bir tane daha Hint kırması horozumuz var arkadaşlar. Bunlar bizim kendi kuluçkadan çıkımlarımız. Videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şurada mavici yumurtlayan paçalımız var. Mavici kırması var, tepeli. Ee, yemleme sistemini size göstereceğim. İlk önce bir e, neler verdiğimizi size göstereyim. Yaklaşık da arkadaşlar e, yüz otuza yakın bir hayvanımız var. Tabii bir kısmını sattık. yüz elliden fazla vardı. Şimdi arkadaşlar size verdiklerimizden gösterelim. Şöyle arpamız var. Şu an bitmiş. Bugün alacağız ezmemiz. Ee, şöyle buğday ile mısır karışık kırma yumurtlamaya başladıkları için yumurta yemimiz var. Şöyle preslenmiş. Bunu suyla da ıslatıp verebilirsiniz. Kuru da verebilirsiniz. Birazdan size videosunu çekeceğim. Şöyle de yumurtlayan tavuklarımızın yumurtaları. Haftada bir kere suyun içine sirke atıyoruz arkadaşlar. Sağlıklansınlar diye, bir sorun çıkmasın diye. Tavuklar hayvanlar. E, baktığımız koyunlar gibi değil. Öyle iğne vurup hemen iyileştiremiyoruz.
Böyle arkadaşlar, şimdi hayvanları içeri alacağız. İçeride size bir yemlemeyi göstereyim. Yine sosyal medya hesapları açtık arkadaşlar. Aliyar Çiftlik diye. Ee, Instagram'dan ve TikTok'tan bizi takip ederseniz sevinirim. Kanalımızın adı da e, artık öyle olacak. Tüm platformlarda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.